Yeni Zelandalı bir Uygur aydın Ocak iki bin on yediden sonra Doğu Türkistan'daki küçük kardeşiyle iletişimini kaybetti. Birleşmiş Milletler ve Yeni Zelanda hükümeti aracılığıyla Pekin'den bilgi talep ettikten sonra erkek kardeşinin Çin makamları tarafından devleti yıkmaya teşebbüs suçlamasıyla dokuz yıl hapse mahkum edildiğini öğrendi. Uzun yıllar Yeni Zelanda'da yaşamış bir Uygur akademisyen Ruzvangul Nur Muhammed geçmişte Fulbright bursunu kazanmış ve yüksek lisans eğitimi almak için Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmiştir. Bununla birlikte tıpkı son birkaç yılda binlerce Uygur'un başına geldiği gibi Ocak iki bin on yediden beri küçük kardeşi Mevlan Nur Muhammed'le iletişimini kaybetti. iki bin on dokuz yılında bir avukat aracılığıyla erkek kardeşi hakkında bilgi almak için Birleşmiş Milletler Zorla ve İstemsiz Kayıplar Çalışma Grubu'na başvurdu. Birkaç ay bekledikten sonra Birleşmiş Milletler ekibi kardeşi Mevlan'ın Çin hükümeti tarafından devleti yıkmaya teşebbüs suçuyla suçlanarak dokuz yıl hapse mahkum edildiğini ve dört yıl siyasi haklarından mahrum bırakıldığını aktardı. Sürgündeki parlamento seçimleri için seksen bin Tibetli kayıt yaptırdı. Yetkililer pazartesi günü yaptıkları açıklamada önümüzdeki yıl Ocak ayında sürgündeki hükümet olarak da anılan Tibet Merkezi Yönetimi temsilcilerinin seçilmesi için yaklaşık seksen bin kişinin kayıt yaptırdığını söyledi. Bir sonraki Tibet sürgündeki başbakanı ve on yedinci parlamento üyeleri için seçimlerin ilk aşaması üç Ocak iki bin yirmi birde yapılacak. Son seçimler ise on bir Nisan iki bin yirmi birde gerçekleştirilecek. Tibet Merkez Yönetimi'nin seçim komisyonu yaklaşan seçimler için yetmiş dokuz bin altı yüz doksan yedi Tibetli'nin kayıt yaptırdığını söyledi. Kayıt yaptıranlar arasında elli beş bin altı yüz seksen üç seçmen Hindistan'da ikamet ederken yirmi dört bin on dördü ülke dışından kayıt yaptırdı. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hua Chunying, başkent Pekin'de düzenlediği olağan basın toplantısında A B D'nin Hong Kong meselesinde Çinli yetkililere yaptırım kararına tepki olarak dört A B D'li sivil toplum kuruluşu yetkilisine yaptırım uygulanacağını bildirdi. Washington yönetiminin yaptırım hareketiyle Hong Kong'a ve Çin'in iç işlerine müdahale ettiğini belirten sözcü Hua, Çin buna kararlılıkla karşı çıkıyor ve bu durumu güçlü şekilde kınıyor ifadesini kullandı. A B D Dışişleri Bakanlığı on Kasım'da Hong Kong'daki siyasi haklar konusunda uyguladıkları baskılar sebebiyle bazı Çinli yetkililere yaptırım uygulanacağını duyurmuştu. Diğer yandan A B D Dışişleri Bakanlığı, Çin devletine ait Ulusal Elektronik İthalat ve İhracat Şirketi'nin Venezuela hükümetine verdiği destekten dolayı yaptırım listesine alındığını açıkladı. Açıklamada Çin teknoloji şirketlerinin insanların internet aktivitelerini izlemek, sansürlemek ve takip etmek için teknik ekipman geliştirme ve ihraç etme konusunda dünyada lider konumda olduğu iddia edildi.
A bir Arabia'nın haberine göre İran Devrim Muhafızları Komutanı Müslim Sahah'tan Suriye-Irak sınırında insansız hava aracı saldırısında öldürüldü. Saldırıda İHA'nın Sahah'tanın içinde bulunduğu aracı hedef aldığı iddia edildi. İran'ın nükleer çalışmalarının mimarı olan Muhsin Fahrizade geçtiğimiz günlerde Absert kentinde uğradığı suikast sonucu hayatını kaybetmişti. Bu gelişme Orta Doğu'da tansiyonu yükseltmiş ve Tahran yönetimi İsrail'i suçlayarak intikam açıklamaları yapmıştı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Azerbaycan'la Ermenistan arasında Rusya'nın arabuluculuğunda imzalanan ateşkes anlaşması gereği Azerbaycan ordusunun Laçin'e girdiği duyuruldu. Ermenistan sınırında bulunan Laçin, Dağlık Karabağ ile Ermenistan arasında tek yol olan ve Laçin Koridoru diye isimlendirilen yolun stratejik önemi dolayısıyla bin dokuz yüz doksanlı yıllardaki savaşta Ermeni güçlerinin ilk hedeflerinden biri olmuş ve on sekiz Mayıs bin dokuz yüz doksan ikide işgal edilmişti.